İyi günler değerli takipçiler, değerli arkadaşlar. Son zamanlar adet düzensizliği yaşayan bazı kadınlar ben polikistik over sendromu hastası mıyım diye merak ediyorlar. Öncelikle polikistik over sendromu tanısını nasıl belirleriz onu anlatayım. Polikistik over sendromu tanısında bir adet düzensizliği, amenore veya oligomenore dediğimiz, yani hiç adet görememe veya az sayıda adet görme gibi durum söz konusu olacak. 2. Bu hastalarda hiperandrojenizm bulguları klinik veya laboratuvar olarak belirlenecek. Klinik olarak kıllanma artışı veya sivilcelenme artışı şeklinde görülür. 3. Ultrason muayenesinde yumurtalıklar polikistik over görünümünde olacak. Bu üçünden ikisi bir hastada varsa o hastaya polikistik over sendromu hasta diyebiliriz. Genelde polikistik over sendromu kadınlar anne adayı olabilir miyim, anne olabilir miyim diye endişeleniyor. Bu konuda söylemek istediğim, bazen polikistik over sendromu bizleri uğraştırsa da belli tedavi sonrası, takip sonrasında bu kadınlarımız da anne olabiliyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.